Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Bana şimdi belediyelerin ekipler geliyor. Abi benim dükkanımı sel bastıktan sonra ekipler gelse ne olacak? Bu sanırım Makasbaşı tarafından gelen sel. Bunun rokar kapaklarını burayı kapattıkları zaman bir kere şey yaptı. Elektrik kablolarını döşerken. Bundan dolayı kapanıyor herhalde. Bunu iki üç sefer ben belediyeye beş sefer falan dile getirdim. Çamur doldu. Temizlemeye çalışıyoruz. Yetkililerden yani bir yardım istiyoruz ya. Bunda bir şey yok ki ya ya.
Doğru söylüyorsun. Geçmiş olsun abi. Çekme dedi.
Gelmiyor. Gel bu esnafları geldi.
Tabii buraya yıkılmasa çok.
İki dakika sürmedi bu hale gelmesi. Şu an için orası.
Var mı su içinde?
Tabii oğlum içeri gitsene şurası.
Tamam, bakacağım.
Kenara gitsene. Bir falan var, hepsi gitti ya. Şu, şu an Cumhuriyet iki metre derindir. İki, iki buçuk metre.
Yağmur yağınca yukarıda Arcak Deresi'nde gelen bütün ormaniyede gelen çalılar önünü kapatıyor.
Önü kapatmış ya.
Kapattıktan sonra su şişiyor. Şiştikten sonra da bizim bu duvarı, beton duvarı yıkıyor. Yıktıktan sonra da dükkanın içine giriyor. Dükkanın vaziyeti bu. Bir an önce buranın işte çözülmesi lazım. TOKİ'nin ön tarafında bu giderin ağzı tıkalı gibi, viraj gibi bir yer var.
Birader kapalı kapalı.
Oranın düzlenip bu suyun bir an önce yapılmaz. Yoksa her yağmur yağışında bu şeyi yaşayacağız yani. Yetkililer de bu konuda evet bu sefer çok, bu dördüncü, beşinci sefer oldu yani.
Ama bu sefer bu sefer epey etkili olmuş galiba.
Her sene bir şekilde buraya bir su giriyor. Onun da tek sebebi Arcak Deresi'nde gelen çalıların şeyin, menfezin ağzını kapadığından dolayı su geriye şişiyor. Eğer duvar yıkılmamış olsaydı TOKİ'yi basacaktı su. Duvar yıkılınca su komple dükkanın içine giriyor. Bütün malzemeler suyun içinde rezil vaziyette.